Oh no!
Bir tane donat ister misin? Peki ya acı biber dağı? Belki de 10 tane jelibon gözü tercih edersin. O zaman Multido'nun yeni 100 katı yemek mücadelesini izleyin. Vay canına, Pringles. Lucy şanssız. Sadece bir tanesi var.
What?
Ne? Çok az. Böyle olmaz. Çocuklar gülmeyin. Lucy'nin bir fikri var. Vay be. Cipsimi biraz büyüteceğim. Böyle çok daha iyi. Sen tam bir zeka küpüsün Lucy. Ne kadar lezzetli. Austin ne gülüyorsun? Şimdi senin sıran. Ne? Açılamıyor. Dikkatli ol Austin, dişlerini kırma. Görünüşe göre Pringles'ı alamayacaksın. Bu duruma göre bir testerim var. Dikkat et, bizi kesme. Sadece birkaç kesik ve açıldı. Austin çok gerçek bir ustasın. Bakın. Vay canına Austin, bu harika. Böylece Pringles uzaya da gidebilir. Austin ağzını daha geniş aç. Cipsler sana doğru geliyor. Sonunda. Nefis. Dikkatli ol Austin. Oh, bye bye.
Uh-oh.
Austin iyi misin? Görünüşe göre hayır. Neyse en güzel cipslerimi yemeye başlayayım. Vay canına Monica, bu ne işte ama? Dikkat et. Ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım? Austin sen masanın altındayken daha iyiydi. Monica burada Pringles'lar paketlerinden tarafından saldırıya uğradı. Lucy eğil. Vay canına. Austin ama hazır değil. İnşaat sahasına dikkat edin. İşe yaradı. Ne oldu? Lucy yine şanslısın. Bir tanecik. Sadece bir tane ve çok küçük. Sessiz olun. Bir fikrim var. Lucy bunun işe yarayacağına emin değilim ama deneyebilirsin. Vay canına, harika oldu. Çok iyi. Vay canına. Ne kadar lezzetli. Bu harika. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına. Austin senin sıran. Nasıl yapabildiğime bakın.
Come on!
Vay canına. Sen sürprizlerle dolusun. Ama biraz daha pratik yapmalısın. Oh hayır Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum.
Austin, Monica'nın senin fikrini seveceğini sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangisinden başlayayım acaba? Bundan mı, bundan mı? Hayır. Karar veremiyorum. Çok zor. Buldum. Bu ne? Rengi seçmeme yardım edecek bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam isabet. Yeşil, onunla başlayalım. Ne kadar leziz. Skittles'a bayılırım. Her tadı denemek istiyorum. Ne kadar leziz. Acaba orada ne var? Bu ne? Vay canına. Vay be. Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede güzel tadı var. Çok lezzetli. Vay be. Sürprizle. Kızlar, ellerinizi açın. Herkese yetecek kadar var. Vay canına, jelibon gözler. Lucy, şanslı değilsin. Sadece bir tane var. Bakalım içinde ne varmış? Ne? Ne oldu? Austin, dikkatli ol. Lucy eğlenmeye hazır değil. Benden uzak dursun. Korkak. Deneyelim ne kadar lezzetliymiş. Bakalım. Kim korkakmış? Korkunç Austin. Lucy korkudan ölebilir. Lucy, şuna bak. Ne var? Sorun ne? Bu ne? Gözün mü? Onu yemek için çıkardım. Aa, benden uzak tut. Monica, dikkat et. Hayır, o senin gözünü yuttu. Bunu yapma. Vay canına, ne iğrenç. Vay canına, dikkatli ol. Sabah sabah taze kahve tam isabet. Ah, bir yudum alayım. Bu da ne? Göz mü? Austin şakan herkesi korkuttu. Bayağı çalıştım. Sonunda gözümü yiyebilirim. Enfes. Ben de benimkileri. Vay canına Monica, bu ne iştah? Daha fazlasını istiyorum. Austin, gözlerine biraz ödünç alabilir miyim? Tabii ki hayır. Hepsi benim. Austin, birinin böylesine büyük bir gözdağını yemesi zararlı. Kızlarla paylaş. Hayır, hepsini kendim yedim. Ne olur. Birazcık. Hayır. Hepsini yedim. Austin, şimdi görebilecek misin?
Vay be balon. Onu yemek mi istiyorsunuz? Daha iyi bir fikir var. Vay canına. Lollipop.
Wow.
Süper.
Yeah.
Andy dikkatli ol. Lollipoplar ısırılmaz. Aa, dişlerim. Tamam, böyle yemeyeceğim. Bende ne var bakayım? Ödünç alayım. Vay canına, bir tabak dolusu lollipop. Mary şanslısın. Mary, bir fikrim var. Sen hayal etmeyi seviyorsun. Ama bu şekilde tüm tatları tadabilirim. Ne kadar güzel. Bakalım burada ne var? Vay canına, bayağı çok. Vay canına. Hepsi benim. Hepsini istiyorum. Jess, yeni saç tarzın mı var? Sana çok yakışıyor. Harika. Burada ne var? Vay canına, bir şişe kola. Onu nasıl açacağım acaba? İşe yaramıyor. Açıl artık. Mary, görünüşe göre kola içemeyeceksin. Bunu göreceğiz. Vay canına, işte bu teknoloji. Dur. Kolan nerede? Dikkatli ol. Kola yüksek basınç altında. Ha, anladım. Ferahlatıcı.
Oh!
Benim sıram. Vay canına, çok fazla. Harika. Pek ihtiyacım olacak.
Oh.
Bu şekilde tüm şişelerden aynı anda kola içebilirsiniz. Biliyorum. Ne kadar leziz. Bütün gün kola içebilirim. Sakın patlama. Süper. Andy, sıra sende. Vay canına, ne kadar yüksek bir kule. Andy, sen şanslısın. Vay canına. Süper. Vay be. Bir fikrim var ama. Tamam. Çok daha iyi. Vay canına, işte bu şişe.
Yeah.
Andy, sen hepsini içebilecek misin? Kolayca. Bir iki dokunuş. Mükemmel kokteyl. Kokteyline gizli bir madde ekleyeceğim. Mary, sen de dalga geçmeyi seviyorsun. Andy, dikkatli ol, seni yıkmasın. Hayır, kolam. Çocuklar yakalayın. O benim. Mary, sen gerçek bir büyücüsün. Çok fazla donat var, bu harika. Hayır, sadece bir tane. Ben de şanslıyım. Ne? Vay canına, bayağı çok donat. Evet, hepsi de benim. Andy, başla. Tamam. Ne kadar güzel.
Harika. Ama çok çabuk bitti. Jess, sıra sende. Ben de uzun zamandır yeni bir yüzük hayal ediyordum. Tüm parmaklarına mı? Evet, bu mükemmel. Ne kadar lezzetli. Aa! Jess, donatlar tamam da ama parmaklarını yemene gerek yok.
Oh.
Benim sıram. Ne kadar leziz. Muhteşem resmen. Biz de istiyoruz. Ya hepsini ağzıma atmaya çalışarsam? Mary, dikkatli ol. Donatlar odanın her tarafına uçuyor. Ne? Oy! Dursana. Pardon. Bir daha yapmayacağım öyle. Vay canına. Acı biberle en lezzetli makarna. Acı. Bununla başa çıkabilirim. Korkunç, bu çok acı. Hayır, kesinlikle bunu yemeyeceğim. Önce ben başlıyorum. Bu o kadar da acı değil. Aa, üstünden bir şey yemeliyim. Çok acı. Ha, tamam, iyi. Bir şey yemeliyim. Çok lezzetli. Andy, sıra sende. Deneyelim. Aa, acı. Andy, sen çok komiksin. Bir saniye. Böyle daha iyi. Hadi Jess, sıra sende. Ben hallederim. Çocuklar, su hazırlayın ya da hemen yangın söndürücüsünü getirin. Aa, bu çok acı. Seni kurtaracağım. Teşekkürler. Böyle çok daha iyi. Kurtardın beni. Kahretsin, yavaş olmak istemiyorum. Ama ben hızlı olmak istiyorum. Tam olarak öyle olacağıma sevindim. Orta hızım var. Bence bu mükemmel bir seçenek. Vay canına, harika. Bu benim en sevdiğim Baskin Robbins dondurması. Bu dondurmadan daha lezzetli bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Bence hayır. Sanırım çok konuşuyorum. Kendinize bakışa kalıp yemeye başlama zamanı. Zaman geçiyor ve dondurma gittikçe güzelleşiyor. Evet ya, ilgimi çekti. Şimdi ben de çabucak denemek istiyorum. Dahası tüm dondurmaları çok hızlı nasıl yiyeceğime dair bir fikrim var. Nasıl? Onu bir kovadan değil, bir buzlu şeker gibi çubuktan yemelisin. Bu eğlenceli görünüyor ve aynı zamanda çok kolay. Vay canına, bu gerçekten harika bir fikir. Sanırım çok fazla dondurma vardı. Hayır ya.
Eğer yardıma ihtiyacın yoksa yemek sırası bende. Sizi beklerken dondurmam biraz erimiş. Ama bu onun tadını çıkarmamı engellemez. Erimiş mi dedin? O zaman senin dondurmanın tadını benim de çıkarabilmem bir yolunu biliyorum. Bunun için sadece uzun bir pipete ihtiyacım olacak. Nasıl da lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Hey, dondurmam nerede? Jess, utanmıyor musun? Ben mi? Ben bilmiyorum. Ben bir şey yapmadım. Karpuzlara bayılırım. Herkes onlara bayılır. Maalesef onu en hızlı şekilde halletmem gerekecek. Haklısın, benim yaptığım gibi karpuzun tadını uzun süre çıkarmak daha eğlenceli. Bu arada önce ben yiyeceğim, tamam mı? Ama önce çekirdeklerden kurtulmam gerekiyor. Onları karpuz yemeyeceğim. Bu mantıklı. Kim çekirdek yer ki? Tamamen katılıyorum. Bu yüzden hemen çıkardım. Bunu daha hızlı yapabilir misin? Şimdi uyuyacağım. Tamamdır. Uyuma. Bu sulu karpuzu yemeye başladığımda ne kadar lezzetli olacağına bakın.
Yummy.
O muhteşem. İyi ki acele etmem gerekmiyor. Ne kadar bekleyeceğiz biz? Zak, şimdi sen. Sonunda. Karpuzumla tören yapmak istemiyorum. Bu yüzden mümkün olduğunca basit ve oldukça hızlı bir şekilde yiyeceğim.
Awesome!
O kadar lezzetli yiyorsun ki. Sevdin mi? İnanılmaz. Her lokması sihirli sanki. Tabii ya. Benim çok kurnaz bir fikrim var. Zak'ın ne kadar mutlu olduğunu izlemekten bıktım. Ben de çabucak yemek istiyorum. Öyleyse al bakalım. Vay canına, ne darbeydi ama. Onun bu kadar güçlü olacağını bile düşünmemiştim. Ne oldu? Şimdi karpuzunu ye. Gerçekten mi? Sonunda. Neden kabuğu kemiriyorsun? Dikkatli ol, tüm çöpler tam buraya uçuyor. Kabuğu nereye attığına bak. Neden bağırıyorsunuz? Ben sadece yemek yiyordum. Vay canına, bir kavanoz sevdiğin Nutella. Onu nasıl yiyebilirim? Tabii ya, Nutella genellikle ne ile yenir? Elbette tost ile. O zaman ona ihtiyacım olacak. Bakın ben nasıl yiyorum.
Siz de kıskanın beni. Çikolatayla tost yiyeceğim. Çayla kızarmış tost yemekten daha iştah açıcı bir şey yok. Ama çaysız da bile her şeyden çok güzel. Bence harika. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Ekmek kızartma makinesini ödünç alıyorum. Ona ihtiyacım olacak. Vay canına, hazır bir tostumuz da var. Sanırım ağzımızda beklesin beni. Ben de Nutella'yı açayım. Ağzınızda her şeyi birleştirebiliyorsunuz. Neden ekmeğin üzerine sürelim ki? Bunu hiç düşünmemiştim. İlginç bir fikir. Tabii ya, siz ne düşündünüz? Ben kötü fikirler önermiyorum. Emma, tost makinesi artık senin. Keşke biraz daha çikolata olsaydı. Elimde hala bir kavanoz olması çok güzel. Siz zaten kendinizdekini yediniz. Ama ben denemedim bile. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hayal ettiğimden bile daha güzel. Bu duman nereden geliyor? Yanmış koku hissediyor musunuz? Evet. Yerlerden yangın var. Sanırım yakınlarda bir yerde. Tost makinesi, duman ondan çıkıyor. Sanırım tostum biraz fazla pişmiş. Aa, yangın! Emma korkma, seni söndüreceğim. Ne yaptın sen? Ben iyiydim, yanmıyordum. Böylesine ne olur ne olmaz.
What?
Limon olamaz. O çok ekşi. Kimse limonu sevmez.
No!
İlk önce Cesur Zak yiyor. Ben mi? Tamam, deneyeceğim. Umarım bu kadar da ekşiden kusmam. Iy, iğrenç. Yüzüm o kadar kilitleniyor ki sanki yok olacak şimdi. Of, bana ne olacağını hayal bile edemiyorum. Bu çok korkunç. Hala bir sürü limon dilimleri var. Benim suçum ne? Evet, Zak'ı beklemek hali bir işkence. Nasıl uyuyabilirim? Tamam. Bitirdim. Bunlar hayatımın en kötü anlarıydı. Aferin sana, bravo. Monica, şimdi limon tadını çıkarma zamanı sende. Bende mi? Tamam, şimdi limonu nasıl daha az ekşi hale getireceğine dair bir fikrim var. Sadece şekerli şurupla kaplamalıyız. O zaman ekşi kaybolacak.
Dediğim gibi çok daha iyi oldu. Şimdi limon o kadar da ekşi değil. Bu kötü oldu. Bununla bir şeyler yapmamız gerekiyor. Monica'ya biraz daha tabasco sosu gerekiyor. Bakalım böyle bir limonu nasıl sevecek. Aa, ne kadar acı. Yanıyorum. Yangın, yardım edin. Şurup beni kurtardı. Mary'e geriye sadece sen kaldın. Biliyorum ve kesinlikle başaracağım. Çünkü cesur ve güçlüyüm. Kaslarımı gördünüz mü? Bu limonu parçalayacağım. Tüm suyunu kolayca sıkacağım. Söylemiştim ama güçlü Mary'e bulaşmayın. Benim için zor bir şey yok. Bu limonlu su bile. Sanırım gücümü biraz abarttım. Kızlar, bizi neyin beklediğini gördünüz mü? Bu bir sürü Hubba Bubba sakız. Süper. Tek yapmamız gereken ambalajdan kurtulmak. Şimdi onları rahatça çiğneyebiliriz. Bu arada sakızlar çok yumuşak ve çok lezzetli. Yumuşak sakızlardan neden bu kadar iyi olduğunu biliyor musunuz? Neden? Anlatsana. Çünkü onlardan en havalı baloncuklar çıkıyor. Vay canına, gerçekten balonlar. Bakalım ne kadar büyük olacak.
Wow!
Bakın, bu çok fena değil. Şimdilik o kazanabilir.
Mmm.
2 saniye daha büyüğünü şişirebilirim. Sadece sakızı daha dikkatli çiğnememiz gerekiyor. Yavaş yavaş yapın, acele etmeyin. O kadar mı yavaş? En azından biraz daha hızlı yapabilirsin. İyice bakın, balonu şişiriyorum. Tamam bakalım. Hayır, bu Jess'in balonundan daha küçük. Maalesef Emma bugün kaybediyor. Pekala pekala ama sakızlar güzel. Şimdi size gerçek balonun ne olduğunu göstereceğim. Siz bir tane sakız aldınız, ben de hepsini bir kere de alacağım. Şoke olacaksınız. Hazır mısınız? Görünüşe göre çok büyük. Patlayacak galiba. Söylemiştik ama. Kahretsin, artık sakız içindeyim. Ama size gerçek balonun nasıl olması gerektiğini gösterdim. Anladınız mı? Multi Do Food kanalımızda kalın. O zaman her gün harika meydan okumalar izleyebileceksiniz. Eğlenceli olacak.